Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Scary Stranger oynayacağız. Bakalım. Arkadaşlar bu bölümde bizi neler bekliyor? <laughs> Evet. Yahu sen koskoca adam trenle mi oynuyorsun diyeceğim de büsbüyük tren. Trenle treni sürdü. Oh tabi zenginsin. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Play area. Oyun arenası mı yani? <laughs> Of arkadaşlar biz bu bölümde ne yapacağız ya? Ama şey e, bölüme basarken arkadaşlar altta şey vardı. E, yapıştırıcı vardı hani satın alma bölümünde. Büyük ihtimalle yapıştırıcı ile ilgili bir şey. Arkadaşlar eve yeni yeni alışıyorum. Hatta yani çoğu yerini de bilmiyorum diyebilirim. Her neyse şimdi malzeme yerine geldim. Malzeme lazım olabilir diye. Şöyle alalım. Pense işte tornavida. Oy. Evet. Hepsini aldık. Ee, bence crowbar lazım olmaz. O yüzden bunu atabiliriz. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bilemiyorum. Buradan girelim. Gire... Aa, girilemiyor mu? Burada da şey var ya. Çekiçle açalım arkadaşlar. Ay. Az kalsın. Ay yakalanacaktım. Heh, şunu at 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 at. <laughs> Arkadaşlar evet şu an bakalım. Aa geldik. Ne her neyse. Şimdi ay arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Her neyse. Burada bak parlıyor. Ay bir şey yaptık ama ne yaptık bilmiyorum. Bu ne? Yapıştırıcı. İşte arkadaşlar. Ya ipucu alamıyor muyuz? Alabiliyoruz. Glue train yapıştırıcıyı sür mü diyor ne? Ne diyor? Sanki anlıyormuşum gibi. Aha sürdük. Bu ne? Penseyle. Oha inanamıyorum. İyi ki almışız. Bir dakika. Run before diyor. Yaptık mı cidden? Bu kadar kolay mı? Aa, burada da bir tane var. Arkadaşlar cidden bu kadar kolay mı? Ay inanamıyorum.
Arkadaşlar şu an ben şoktayım. Ama e, bilemiyorum. Bakalım şöyle bir gidelim. Şu eve bak be. Şu eve bak be. <laughs> Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlara da oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Hadi artık git, çok heyecanlıyım. Of, sesime ne oldu? <clears throat> Çok pardon arkadaşlar. Affedersiniz. Hadi ya bak çok Allah işte. Aha. Huu. Ya arkadaşlar çok iyi yapmamışlar mı oyunu? Ya cidden böyle hani o kadar güzel yapmışlar ki çok beğendim ya. Hem çok zevkli. Neyse arkadaşlar bu bölümü geçtik. Bence bir bölüm daha oynayabiliriz. Gerçekten bu bölümü bu kadar kısa bitirdiğime ben inanamıyorum ama bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bütün malzemeleri alıp öyle gideceğiz <laughs> arkadaşlar. Çünkü lazım olabiliyor. Her neyse o zaman bir sonraki bölüme. Bir sonraki bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Önce introsunu izleyelim bakalım. Her tarafta hayvanlar var yahu. O nasıl bir gülüş ya? <laughs> Allah'ım ya. Tüfeğini büyük bir kasaya koyuyor arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Ben bunu oynadım. Size videoya çekiyorum tabii yine. Sonra arkadaşlar fail oldum. İşte ama run before diyordu arkadaşlar. Demek ki her run before deyince geçilmiyormuş. Run before deyince ben de size işte böyle anlatıyorum işte yaşasın geçtik diye falan. Sonra arkadaşlar şey ben kala kaldım fail olunca tabii. Dink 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 falan filan diyor. Diyordu. <laughs> Sonra ben de tabii kala kaldım. Ee, ben normal kasayı açtım arkadaşlar. İçindeki tüfeğin içine mermileri doldurdum. Kaçtım. Çünkü run before dedi. Ama her run before dediğinde demek ki arkadaşlar ne oluyormuş? Ee, yaptık sayılmıyormuş yani. Yapıyor, yapmıyormuşuz. Ay konuşamadım ya, her neyse. O yüzden şimdi ay orada.
Oha, görmedi. Huhu. <laughs> Görmedi cidden. Her neyse, şimdi arkadaşlar farklı bir şeyler arıyorum. Ee, burada yok. Bir dakika. Şu alınıyor mu? Her neyse arkadaşlar, umarım geçebiliriz ya. Orada kala kaldım. Sonracığımı içtim. Öyle. Aha, farklı bir şey. Kesin bu, bununla ilgili bir şey var ya. Buradan bir şey. He, o açacaktı. Arkadaşlar biz galiba doğru bir şey yaptık mı acaba? Şu an arkadaşlar hiç. Şu an çok emin değilim. Neyse şimdi Find the Strangest Gun diyor. Gun. <laughs> Süper İngilizcemle. Zaten gun'ın tüfek, tüfek olduğunu biliyorum. Veya işte tabanca. Arkadaşlar ya. Hiç geçeceğime inanmıyorum. Aha, geldik. Şimdi bak arkadaşlar. Heh, şuradaydı. Tamam, aynı yerinde duruyor. Kod doksan dört otuz yedi. Şöyle gidelim. Ay, çok heyecanlıyım. Olacak mı acaba? doksan dört otuz yedi. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Bunu yani buraya mı koyacağız? Oha, inanamıyorum. Bir dakika. Şunu da bir koyalım. Ay bir dakika. Şunları da koyalım. Ya geliyor. Lütfen hadi çabuk. Hadi çabuk. Ay dur, şimdi şunu kapatacağım. Yine run before diyor. Umarım yapabilmişimdir arkadaşlar. Umarım. Çünkü ay. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay. Evet arkadaşlar, atladım kaçıyorum. Oldu mu ya? Huhu. Nasıl yürüyor? <laughs> Tamam be, sustuk. Lütfen öldürme o hayvanı.
Arkadaşlar oldu. Yaşasın. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Sizlere çok teşekkür ediyorum bana destekleriniz için. Kanalıma falan abone olduğunuz için, videolarımı beğendiğiniz, beğendiğiniz için <laughs> çok teşekkür ediyorum. Heyecanlandım, konuşamadım. Arkadaşlar bu, bu videoda iki bölüm geçtik. Cidden ee, şaşırdığım şeyler de oldu. Mesela birinci bölüme hemen geçmem veya ikinci bölümde fail yaşamam. Orayı siz göremeyeceksiniz ama arkadaşlar neyse geçtiğimizi gördünüz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, ay kaç defa arkadaşlar dedim ben ya arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar <laughs> şimdi o zaman sizleri çok seviyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın, görüşürüz.